Küçük Şef Mete bugün mutfakta bize ne yapacaksın anneciğim, anlatır mısın?
Pankek.
Evet, Mete bize pankek yapıyormuş.
Ama çocuklar yiyebilir.
Çocukların yiyebildiği pankekten yapacağız Mete ile. Mete bize pankek hamuru hazırladı.
Çocuklar, size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım anneciğim çocuklara.
Arkadaşlar, bunların bir tanesinde iki, biri bunu yesin, birisi çocuk.
Evet, biri bunu yesin.
Biri bunu yesin, biri bunu yesin, biri de ben bunu yiyeyim.
Tamam. Evet. Tamam. Bunları çevirelim şimdi çocuklar. Bakar mısınız Mete'nin pankekleri ne kadar güzel oldu. Renkleri turuncu turuncu oldu. Bunun hamurunu Mete yaptı zaten.
Bunun hamurunu ben mi yaptım?
Tabii sen yaptın. Sen karıştırdın anneciğim. Her şeyini sen attın içine. Öyle değil mi?
Ay, sana bırakmadım mı Yiğit?
Bana bırakmadın. Sen hep yardımcı oluyorsun zaten. Mete annesine mutfakta yardımcı olan bir çocuk çocuklar, biliyor musunuz? Çok akıllı bir çocuk Mete. Annesine hep yardım ediyor. O yüzden ben çok mutlu oluyorum.
Anne, bu ne?
Bu ne biliyor musun annem? Bu çevirmek için spatula.
Bana da ver.
Al bakalım.
Ben yapayım.
Pankekimiz pişiyor çocuklar. Sizi de yemeğe bekliyoruz. Mete, evet Mete çevirdi, gördünüz mü çocuklar? Tamam anneciğim, o çevrildi. Diğerlerini çevir. Diğerlerini yapalım. Ver bakalım, yardım edeyim sana. Pişmiş galiba bunlar Meteciğim. Bunları artık alabiliriz biraz sonra.
Anne, bana da verir misin?
Evet, pişmişler. Bunları alalım. Anneciğim çocuklara ne diyelim? Arkadaşlara ne diyelim bebeğim?
Arkadaşlar, siz de pankek yap.
Evet, elin mi değdi şeye?
<laughs>
Tamam anneciğim. Hadi arkadaşlara ne diyelim bebeğim?
Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.